Erzincan'da tek olan masanızda mangal yapabileceğiniz Hilton Garden Barbekü'ye geldim. Hilton Otel'in hemen ön tarafında yer alıyor arkadaşlar konum olarak. Hadi başlayalım. Masanızda mangal yapabileceğiniz ve pişmiş olarak yemek sipariş vererek yemek yiyebileceğiniz karşılıklı aralarında bölmeler olan masalar var burada. Burası alkollü bir mekan ama yemek yemeye de ailenizle gelebilirsiniz. Öğlen on ikiden gece on ikiye kadar açıkmış işletme. Şöyle farklı siparişler vererek size fiyat bilgilerini de vereyim. Kalabalığı sevmeyenler için fanuslar da var burada. iki kişi yüz yirmi T L, dört kişi ve üzeri iki yüz elli T L. Zaman sınırı yok, ek ücret ödeyerek fanuslardan faydalanabilirsiniz. Mezelerin olduğu vitrini de göstereyim size. Meze çeşitleri de gayet iyi gözüküyor arkadaşlar. Bayağı bol. Hadi masamıza geçelim. Bu masamıza gelen mangalın hiçbir ek ücreti yok, bilginiz olsun. İşletme meyve tabağı ve buzlu bademi ikram olarak getiriyor. Eti kilo işi de sipariş verebilirsiniz ama bizim şu an masadakiler porsiyonlar. Porsiyon olarak sipariş verdim ben. Çöp şiş üç yüz doksan T L, köfte iki yüz doksan T L, bonfile antrikot üç yüz kırk T L, Talex iki yüz yetmiş T L. Bunlar porsiyon fiyatları. Dil, beyin, ciğer gibi mezelerin fiyatları değişiklik gösteriyor ama bizim masamızdaki mezelerin tanesi yüz T L. İşletmede paket sistemi de var. Mesela en alt paketin bilgilerini vereyim. altı yüz gram et, otuz beşlik bir içecek, dört çeşit meze, salata, meyve tabağı, buzlu badem. Paket fiyatı iki bin üç yüz elli T L. Bu paketi beyaz et olarak isterseniz de bin dokuz yüz elli T L. Bu şekilde et miktarı, içecek miktarı arttıkça farklılık gösteren birçok paket de mevcut, bilginiz olsun. Rezervasyon için gönderinin altına numaralarını da bırakıyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.